Evet, yine düştük yollara. Veriyoruz sinyali sola. Audi'den sonra, Audi'den sonra. Heh, çünkü arkadan geleni iyi görmen lazım. Seni de şöyle alayım, başkası demesinler. Ve videomuza başlamadan önce arkadaşlar, sizlerden bir ricam olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sinyali kapatabilirsin. Sizlerden destek bekliyorum. YouTube kanalıma lütfen abone olun. Eskiceköy yolundayız. Evet. Gidiyoruz. Burada e, köprüde hız sınırımız elli. Devam et canım. Kime elli, ustasına elli. <laughs> Devam et. Biraz hızlanabilirsin. Ondan sonra üçe alacağız arabamızı. Bak küçük oklar orada bir dönüşün olduğunu gösteriyor. Yani yoldan bağlantı olduğunu gösteriyor oradaki trafik levhası. Dikkatli git diyor yani. Devam ediyoruz. Burada bir üçgenimiz var. Bu üçgenin anlamı sağdan gelene yol ver diyor. Dikkatli ol diyor. Acele etme diyor. Dikkatlice. Evet. Acele etme. Evet, sağdan girecek çünkü. Tamam, yolu tama aldık. Gidebiliriz. Birazcık hızlanıp arabamızı üçe alabiliriz artık. Alalım. Güzel. Arabamız yumuşadı. Gayet güzel. Direksiyonu çok fazla hareket ettirmemeye çalış. Çorum'dan çıkmışız. Çorum'un çıkışında sol tarafta bir beyaz kaya var. Şu anda kaya gibi görünüyor ama dönüş yolunda baktığımız zaman o sanki bir kuru kafaymış gibi görünecek bize.
Devam edelim. Büyük ok işareti e, yolda viraj olduğunu, biraz sert olduğunu gösterir. Küçük olanlar da devam ettiğini gösterir. Evet, bugün daha mı iyi tutunuyorsun şeritlere? Evet. Bak, hız kesici butonlar. Bunların anlamı e, bağlantı yolu olduğu anlamına gelir. Devam et. Dönüş olan yerlerde hız kesici butonlar olur ki, hani olur ya traktör, araba bir şey çıkıverir önüne, orada bir yol var. Sen gene de yavaş git diyor, yol senin ama diyor. Sola doğru dönüş var diyor yerdeki oklar. Öbür şeritten dönebilirsin diyor. Bu şerit düz gider diyor. Bak yerdeki levhalar, şeylerin, işaretlerin anlamları bunlardır.
Gördüm.
Evet. Sağ tarafta yol cebi var. Pardon, yol cebi değil, sağa dönüş varmış. Onun açıklığı. Evet, rampaya geldik. Devam ediyoruz. Biraz hızlanalım. Devam edelim. Az önce bahsettiğim kamyonlar zorlanır dediğim yerdeyiz. Kaymakçının doruk dediğimiz yer. Devam et canım. Biraz daha hızlan. Evet. Biraz daha hızlanıyoruz. Biraz daha hızlanalım ki sollama yapacağız. Devam et, hızlan, daha değil. Yaklaşmamız lazım öndekine. Şimdi ver sinyali. Bak küçük bir milimetrik hareketle. Girdik yolumuza. Evet. Sollamamızı yapacağız. Devam et. Tepe aynasından, tepe aynasından görünce kamyonu gördün mü? Yavaş. Ani hareket yok. Yani direksiyonda büyük hareket yapma ki yağ gibi aksın araba. Yoksa sert savrulursun, böyle bir sallanma olur. Kapat sinyali. Aynen bu. Sağ taraf Palabıyık köyüne gidiyor. Bugün havanın güzel olması herkesin e, köylerine gitmesine sebep oldu herhalde ki trafik oldukça yoğun. Dördüncü vitesi alabiliriz.
Neydi? Dümdüz geri çekeceğiz arkaya doğru. Aynen bu. Aferin, çok güzel oldu. Devam edelim. Çünkü kilometremiz e, altmışı geçmişti. altmışı geçmişse e, dörde çekmemiz lazım. Demin söylüyordum, lafım yarı kaldı. yirmi yirmi yükselir. E, birinci vites yirmiye kadar, ikinci vites kırka, üçüncü vites altmış, dördüncü vites seksendir. E, geçtikten sonra atılır, yani yükseltilir vites. Bazen derler ki işte bire at, ikiye at, üçe at, hızlı hızlı dörde at. E, arabanın e, hızı kırk elli arasıdır, üçe at, dörde at diye tuttururlar. Ne bağırıyor araba? Ya arkadaş, arabanın bazısının sesi yüksek olur, bazısının düşük olur. Bu arabanın sesi yüksek olan arabalarda araba bağırıyor. Ee, aslında bağırma değildir, o arabanın kendi sesi. Biz ne yaparız? Çok hızlanma hayatım. seksen oldun. Ondan sonra e, biz devire göre da, e, davranırız. Kilometreye göre bakarız. Yani vitesi atılması gerektiğinde atarız. Ki zamanından önce ya da sonra atılırsa vites arabaya sıkıntı verir. Hani araba bağırıyor deyip de vaktinden önce atarsan o da sıkıntıdır. Acele etmeden devam ediyoruz. Sert fren yok. Evet. Hiç acele etme. Biraz yavaşlat. Kamyon seni sollamaya çıktı çünkü. Biri seni sollamaya çıkmışsa kesinlikle hızını gevşet. Hızlandırma arabanı. Devam ediyoruz. Ayarında git. Kaptırma yani. Bu şey gibi düşün. At gibi düşün. Dizginleri senin elinde. Dizginler senin elinde. Onu sen kontrol edeceksin. İstediğinde hızlandırıp istediğinde yavaşlandıracaksın. Acele etme canım. Acele etme. Daha sakin git. Kilometren çok oldu bak. Hmm, ben çekince düşürmüşsün kilometreyi. Az önce doksanı gördüm. Evet. Köyümüze de yaklaştık zaten.
Direksiyonu fazla kıpırdatma. Sürekli direksiyonla oynarsan sıkıntı yaratır. Biraz direksiyonu fazla oynuyoruz. Azıcık yavaş git. Hızlı şoförsün biliyorum. Ama biraz yavaş gitmemiz lazım. Daha çok yeniyiz çünkü önümüze bir şey çıkmış olsa. Hani usta şoför gene e, frenle kontrol eder ama yeni öğrenen birisi e, fren değil direkt direksiyonu kırar. Direksiyonu kırmak demek de zaten çevre yolunda dün de söylemiştim, intihar etmek demektir. Evet. Hızlı gitmek güzel oluyor ama keyiflidir ama tehlikelidir. Arkan dolu, önünde traktör, traktörün kapısı açık. Devam et, sinyal ver sola. Ama tam sola geçme. Sadece kapıdan uzaklaşacak kadar. Ne kadar tehlikeli dikelmiş o adam oraya. Traktörün kapısının önüne dikelmiş, kapıda dayalı. Yani yandan biri alsa alacak o kadar. İnsanlar canlarını hiçe sayarken başkalarının hayatını da tehlikeye atıyorlar. Çok hızlanmayalım. Evet. Amasya'ya gidenler az ileriden sağa dönüyorlar. Biz dönmeyeceğiz. Normalde ben de e, öğrenciyi buradan sağa döndürüp üst geçitten iniş yaptırıyorum. Ama biz senin köyüne gittiğimiz için buradan dönüş yapmayacağız. Yukarıdan inenlere dikkat ediyoruz ama onların yolları ayrı zaten. O bize daha çok dikkat etmesi lazım. Önümüze inmemesi lazım burada. Yabani hayvan riski varmış bu yolda. Bak tabelada öyle söylüyor. Şimdi kameramıza da girecek. Evet. Evet. Şerit tutunmamız bugün daha güzel.
Ama dediğim gibi sürekli bunu böyle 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 yapmayacağız direksiyonu. Sana küçük gibi geliyor gözüne ama o küçük hareketler bu yollarda büyük iş yapıyor. Büyük başarılar sağlıyorlar onlar. Onun için biz ona çok dikkat ediyoruz. Devam ediyoruz. Biraz gaz dokunabilirsin, rampa tırmanıyoruz çünkü. Vitesimiz dörtte ise altmışın altına düşmemeli kilometremiz. Hele bir de rampaysa acele etme. Artık rampa aşağı iniş başladı. Çünkü araba hemen söylüyor sana, hızlanıyor. Acele etme canım, daha sakin git. Sanırım az ileride dönüşümüz var. Evet. Daha yavaş in. Yokuş aşağı gazda olmasın ayağımız. Köyün girişine geldik zaten hemen hemen. Bak burada da arkayı çok iyi kollaman lazım sola yaklaşırken. Ee, birazdan vites küçültme yapacağız. Bak araba zaten yokuş aşağı iniyor. Bas debriyaja. Bastın mı?
Hı hı.
Sonuna kadar. Arabayı boşa al. O seni o yokuştan aşağı yerine kadar boşa aldın. Kendisi insin. Zaten oraya dönerken hızımız düşecek. Hızımızı iyice düşürünce ikiye alırız. Boşta inelim bu şekilde. Zaten götürüyor seni. Devam et. Bu şekilde fren yapmadan kendiliğinden. Şimdi yavaşla. Arkadan gelen biri var çünkü. Acele etme. Daha yavaşla. Az daha yavaşla ki seni sollasın. Acele etme, yavaşla, yetişecek o sana. Daha yavaşla. Sinyali de sola ver. Ve yavaşla, bekle. Adamın önüne kırma. İyice yavaşla artık. Al arabayı ikiye. Kendine doğru çekerek. Ha, freni bırak. Freni bırak, durma. Bura çevre yolu, duramazsın. Hızını keseceksin. Yavaşla. Ne demiştik? Yukarı bakan ok. Yavaşla. İyice yavaş. Yavaş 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 dön, dur. Ve dur. Biraz hızlı girdin buraya. Karşıya girmeyecek miyiz? Al arabanı bire.
Girelim mi köye?
Girelim, ileriden dönelim. Elini düzelt artık çünkü karşıyı buldun. Buraya girişimiz çok hoşuma gitmedi. Çünkü hızlı daldın.
Hı hı.
Girmen gerekenden daha hızlı daldın. Dalarken de elini yetersiz dönderdin. Hızını iyice yavaşlatacaksın. Geride durmaya çalıştın. Geride durulmaz. Girerken duracakmış kadar yavaşlayacaksın. Sağ taraf geliyor. Gördüğün gibi.
Hazır mıyız? Debriyajı bul. Yarım debriyajı buluyoruz. Gördük uzaktan gelenleri. Çünkü biz orayı oradan gidip de yerimizi bulana kadar onlar bize yetişir. Çevre yolundayız çünkü. Hemen ay o gelene kadar ben geçerim demeyeceksin. Son arabaya kadar bekleyeceksin. Çünkü biz yavaş yavaş kalkarız.
Hı.
Onlar oradan kaptırıp gelirler. Ee, o da ciddi ciddi sıkıntı doğurur. Ama kavramayla azıcık öne yaklaşabilirsin ki görüntün netleşsin diye. Tamam, burada kal. Evet, onlar da geçsin. Zaten ayağın hazırda şu ıı, tırda geçtiği gibi arkasında var mı başka? Yavaş bekle. Bekle.
Tamam, bekliyorum.
Acele etme. Arkasındaki de bayağı koptu geliyor. Ayağın hazır. Şimdi gideceğiz. Bırak freni. Ver gazı. Evet. Gir içeri. Güzel. Buralarda yoldan gelmek önemli değil. Bu girişler çıkışlar çok önemli.
Hı.
Az ileride bir genişlik vardı. Ta, öyle hatırlıyorum. Oradan döneriz. Evet, köyümüzün yoluna girdik. Acele etme canım. Sakin. Burası malum. Yavaş. Kırkı bulma. Köy yolundasın. Her an her şey çıkabilir önüne. Otuzda falan git. Hızlı olma. Hızlısın. Hızlı olma. Senin hızını sevmiyorum. Fazla hızlı yapıyorsun. Ayarsız hız. Hız dengeni iyi kolla. Koru. Farkına var yaptığın hızın. Farkına varmadan hızlanırsan olmaz. Acele etme. Bak kıvrım var orada. Karşına ne çıkacağı belli değil. Onun için yollarda çukurlar var bilmem ne. Onun için hızlanma hiç. Acele etme. Az daha yavaş. Şuradan dönebiliriz. Yavaşla dur. Bak burası geniş. Burada dur. Ha, tamam. Çeşme mi var ne?
Hı hı. Çeşme var.
Suyu güzel mi?
Güzeldir.
Gel bir su içelim o zaman.